H D I Sigorta'nın sunduğu program devam ediyor.
Üçüncü ve son partımıza karşınızdayız. Yine iki teknik adam inceleyeceğiz. Bunlardan ilki, şimdi Bilhan yine alttan geçiriyor, Abel Ferreira. Portekizli bir hoca. Ee, yine kariyerine Sporting U on dokuzda başladı.
Hı hı.
Yine ardından Sporting B, Braga B. Ardından çok çok kısa bir e, P A O K e, yeri var.
P A O K.
Ardından onun için yine Braga ile bir nokta doksan altılık bir galibiyet ortalaması var hocanın.
Hı hı.
Ondan sonra P A Ok'a gidiyor elli yedi maçta. O da bir nokta doksan birlik bir ortalama yakalıyor. Şimdi Brezilya'da takım çalıştırıyor hoca ve iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi var. altmış iki maç oynamış, bir nokta yetmiş altılık bir e, galibiyet oranı var. İlk önce hocayı nasıl değerlendirirsin? Şu anki Brezilya performansı nasıl?
Şöyle, yani gündemde son zamanlarda hem Fenerbahçe'nin hem e, genel olarak dünya gündeminde çok fazla Palmeiras'ta hoca şu anda.
Bu arada Palmeiras'ta hoca, onu da anlatalım. Aynen.
Çok fazla Portekizli hoca var. E, bunların e, belki ismiyle başarısı ya da oynattığı oyunla yaptığı isim arasında en fazla benim fark gördüğüm e, hoca Abel Ferreira. Çünkü e, başarısız bir dönemini futbol anlamında, belki kupalar, işte başarılar, istatistiklere yansıyan tarafları bilemem ama e, gittiği yerlerde Braga'daki, şimdi biz Braga'yı e, nasıl hatırlıyor, nasıl tanıyor izleyenler, bir e, beş altı senelik bir, hani onun öncesinde Braga pek ortalıkta yoktur. Hep UEFA Avrupa Ligi'nde, UEFA Kupası'nda o Braga vardır gözümüzün önüne gelen o takımın e, evet <laughs> ve e, iyi, yani iyi oynuyorlar dediğimiz o iki bin on beş iki bin on dokuz arası Abel Ferreira'nın Braga'sı.
Evet. Klasik bir Türk takımına bir yerde gelen.
E, onu e, bizlere tanıtan hoca. Oradan gittiği zaman P A O K'a, e, P A O K'ta da e, iki bin yirmide e, yani takip edenler bilirler, sürpriz e, turlar atlamasıyla oynattığı futbolla e, Pelkas'ın hocası bu arada <laughs> oradan da.
Hı hı.
E, orada da çok dikkat çekip oradan da Brezilya'ya Palmeiras'a e, Luis Felipe Scolari'nin bıraktığı yere e, gidiyor ki evet, yani Palmeiras şöyle bir takım, yıllarca orada yatırım yapan, Brezilya Ligi'nde çok e, yatırım vardır.
Zor da bir yere geliyor.
E, yani herkes biraz uzak kalıyor ve sadece satıyorlar olarak e, görülüyor buradan biraz Brezilya kulüpleri ama e, alıyorlar da, yani on milyonlar, on beş milyonlar bonservislerle yatırımlar yapılıyor ve yerel rekabet çok fazladır orada. E, Flamengo'nun, işte diğer takımların e, şampiyonluk yarışında hep son yıllarda önde olması Palmeiras'ı biraz e, son yıllarda zorladı. E, yatırım yaptılar, hep en iyi kadro onlardaydı. Bir türlü şampiyonluk gelmedi, Copa Libertadores gelmedi. E, en sonunda takımın başına Luis Felipe Scolari'yi getirdiler. Brezilya'da çok E, yani dominant bir hocadır. O da ligde şampiyon oldu ama o kadroyla Copa Libertadores'i kazanamayınca e, ondan da vazgeçtiler. Onun üzerine Abel Ferreira geldi. Abel Ferreira gelir gelmez Copa Libertadores yarı finalinde e, kıtanın en iyi hocası olan Marcelo Gallardo'nun River Plate'ini eledi yarı finalde. Finalde de Santos'u eledi ve kupanın sahibi oldu. Gelir gelmez ki kıtada çok fazla yabancı hoca yoktur. Avrupa'dan gelen hoca yoktur. E, dil avantajı, Portekizce konuşuluyor Brezilya'da. Hoca Portekizli. Avrupa'dan geldi, adapte oldu ve gelir gelmez o Palmeiras'ın yıllardır beklediği kupayı Palmeiras'a kazandırdı ve e, hocaya şöyle deniliyor hep oralarda. Hani gittiği yerde henüz başarısız olmuşluğu yok. E, Braga, P A O K artı Palmeiras. E, kısa kariyer, kırk iki yaşında. Yani e, mesela Emre Belözoğlu'nu konuşuyoruz.
Çok da genç.
Emre Belözoğlu seksen üç doğumlu olması lazım ve hmm. kaç yaşında oluyor seksen üç doğumlu? E, hesaplayamadım şu an ama <laughs> yaklaşık matematiğimiz kötü.
otuz sekiz.
E, otuz sekiz yaşında.
otuz sekiz yaşındaymış. Bil hemen arkadan.
kırk yapalım yuvarlak. Yani aynı jenerasyonun hocaları, insanları. Emre Belözoğlu hocalığa hazır değil derken iki bin on beşten bugüne kadar altı yıllık bir e, kariyeri var Abel Ferreira'nın ve üç takımda da oldukça başarılı. Palmeiras'ta devam ediyor. E, bu kadroya, elindeki kadrodan dolayı bence üç beş iki oynatıyor. E,
Ama üç beş iki hocası değil herhalde yani kadrodan dolayı.
e, yani kadrodan dolayı ama üç beş ikiyi tercih eden bir hoca. Şimdi Palmeiras'ta sağda Menino, solda Viña var ki bunlar e, hücumu seven bekler. Hatta Menino biraz da orta saha ağırlıklı. E, onları da yakaladığı zaman o kadroda üç beş ikiyi devamlı olarak oynatıyor. Palmeiras kadrosunda bol hücumcu vardır. E, onları bir arada oynatabiliyor üç beş iki ile birlikte. Belki önde e, tek santrfor gibi dursa da çevresinde bol hücumcuyu oynatabileceği düzeni bulabildi. Yani bu da bize pragmatik bir hoca olduğunu, yani duruma ayak uydurabilen ve duruma göre e, düzeni sağlayabilen, e, uyum sorununda olmadığını hem kariyerinden gittiği gibi e, hemen başarı sağlayabilmesinde P A O K ve Palmeiras'ta, hem de kadroyu kadronun özelliklerine göre dizilimi ve oyun şeklini değiştirip uygulatabilen bir hoca olarak bende öne çıkıyor.
Bir diğer e, hocamıza geçelim hemen hız geç, e, kesmeden. Rangnick.
Hı hı.
E, şimdi bu hocaya aslında çok yakından Leipzig'ten biliyoruz. E, bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu.
Eski bir futbolcu, orta saha pozisyonunda futbolcuyken görev yapmış. E, ben de biraz gözlemlerimi aktaracağım ama benim gördüğüm kadarıyla şu an tam bir sistem hocası. Yani gittiği yerlerde oynattığı oyunda oyunculara göre değil de bir sistemi var.
Evet. Hı hı.
E, o sistemi gittiği takımlarda oynatmaya başlıyor. E, biraz hemen e, hocayı analiz eder misin bizim için?
Ee, şöyle yani e, birçok hocada Guardiola ve çevresindeki birçok hocada benim hocam dediği bir e, Bielsa vardır.
Evet.
E, bir de e, Klopp, Tuchel gibi hocaların hocası olarak görülen bir e, Rangnick var. E, daha çok o Alman coğrafyasında biraz idol ya da örnek alınan bir hocadır. altmış iki yaşında. E, kariyeri o e, başarılarla dolu derken başarıları genelde o yönetme ve bir orada e, organizasyon yaratma e, anlamında çok başarılı. Bu yüzden e, biraz daha sadece saha içi değil, daha kulüp yönetme, e, organizasyonu yönetme açısından çok e, başarılı bir C V'si olan bir hoca. E, bundan da dolayıdır ki iki bin on ikiden beri aslında Red Bull e, organizasyonlarında çeşitli görevler yapıyor. Yani Red Bull'un bugün dünyada hani kaç takım var bilmiyorum ama şöyle bir en popülerleri gözümde Brezilya'da Red Bull Bragantino var. E, Avusturya'da Salzburg var.
Bir şirketler zaten.
Almanya'da Leipzig var. E, hoca iki bin on ikiden beri Red Bull <coughs> organizasyonlarında çeşitli görevler. Yani şöyle not aldım. iki bin on bir iki bin on beş arası Salzburg'da sportif direktör. Hoca değil. dört sene az değil. E, iki bin on dokuz iki bin yirmi sonuna kadar bir buçuk sene e, Red Bull grubun genel futbol direktörü. Hem Salzburg'la hem Leipzig'le hem Bragantino ile ilgileniyor.
Hı hı.
E, son yıllarına denk geliyor. O yüzden bazen sportif direktör, bazen futbol aklı bu grubun, e, bazen de hocalık yapmış. Hocalık kariyerinde iki sene Stuttgart, iki buçuk sene Hannover, bir sene Schalke, dört buçuk sene Hoffenheim gibi çeşitli takımlar var. Almanya ağırlıklı. E, ama bunların hepsinde ortak yön e, orada bir e, akılda kal, yıllar geçmiş olmasına rağmen bir Hoffenheim'ı o zamanki yapısını, parlattığı oyuncuları e, alındığı zaman çok dünyaca bilinmeyen ama satılırken dünyanın tanıdığı oyuncuları Hoffenheim döneminden, Schalke döneminden, Leipzig döneminden hatırlıyoruz. Futbol direktörlüğünde Salzburg'dan hatırlıyoruz ve şu anda geçen sene Red Bull Bragantino'da Brezilya'dan biliyoruz. Biraz hoca Aslında teknik direktör artı sportif direktör gibi bir yapısı var. Yani Fenerbahçe'yi düşünüyorum. Birazdan soracaksın şu an konuştuğumuz iki hocadan hangisi daha uygun diye.
Evet. Hı hı.
E şöyle ikisini birden aynı anda paket olsa aslında bir tanesi sportif direktör, altında da hoca olsa e, Abel Ferreira'nın hocalığı kısa süre olmasına rağmen genç, dinamik bir hoca, üstünde de Rangnick futbol aklı olarak aslında benim kafamda çok oturan bir ikili.
Bu hoca aynı zamanda Alman ve disiplinli bir hoca.
Hı hı.
Yani teknik heyete Türk diye tanıdık diye birini sokmanıza izin vermez bu hoca. Onu belirtelim yine aldığım notlarda.
Evet.
Hocanın takımına baktığımızda böyle çok da alışık olmadığımız aslında on dört on beş kilometre koşan e, kanat oyuncuları da görüyoruz. E, hoca e, yani sistem hocası olduğundan yine bahsetmiştik. E, böyle e, taş gibi savunmalar da istiyor. Yani bir sistemli hoca ve e, takımın da koşmasını, pres yapmasını e, seven, isteyen bir hoca. Şimdi Fenerbahçe'nin mevcut orta sahasına Mesut, İrfan Can Kahveci'ye baktığımızda sanki bu oyunu çok kaldırabilecek oyuncular değil gibi hissediyorum.
Ee, yani ama mevcut düzendeki oyuncular, mevcut kadrodaki oyuncuları bir şekilde yukarı çekecektir. Çünkü hocanın ne derler alameti farikası bu. Kendisine sorulduğunda da bu söyleniyor. Yani
Hemen Keita var. Sadio Mane var aklıma gelen.
hı hı. E tabii şu an sahip olduğu kadro kalitesi yüksek tabii ki Fenerbahçe'ye geldiğinde e, daha düşük kalite bir kadroya sahip olacaktır ama genel oyuna bakışı disiplin, fizik güç, dinamizm üzerine. Bu sadece birebir çarpışmalardaki fizik güçten bahsetmiyorum. Yani hocanın hücumunu sorduğunuz zaman bile hoca size e, geriden oyun kurmada tempo, e, orta sahadaki hücum organizasyonlarını yaparkenki tempodan bahsediyor, oyun hızından bahsediyor, e, presten, fiziksel dirilikten bahsediyor. Aslında tamamen bir e, Alman hoca deriz ya böyle, hani nedir Alman hoca?
Hı hı.
Tam onu onu bize <laughs> e, vücut bulmuş hali diyebilirim ben.
Disiplin.
E,
Mesela bu hoca gelirse e, Sivas maçındaki Fenerbahçe'yi görmeyiz diye düşünüyorum. Yani bir sıfır yense şampiyon ama Ali Koç'un da basın toplantısında dediği gibi iyi bir performans gösteremeyen Fenerbahçe'yi bu hoca da sanki çok görmeyiz.
şöyle onu iki türlü değerlendirebiliriz. Bir, e, orada daha çok oyuncuların hırsından, isteğinden bahsediliyor. Bu motivasyon, e, maç motivasyonu, e, bunda sorun var diye bahsediliyor ama bu tip hocalar bundan ziyade mesela Daum dönemi Fenerbahçe'si de rakibi parçalardı ama Daum'un e, öyle bir maç motivasyonundan kaynaklı olmazdı bu. Takımın fiziksel diriliğinden kaynaklı. Zaten takım normal topunu, temposunu yaptığı zaman e, o gereksiz e, fazladan hırsa gerek kalmıyordu. E, öyle bir disiplini değil ama çalışma disiplini, fiziksel kapasiteyi yukarılara çıkarma disiplini olduğu için zaten e, Sizin öyle bir ekstra maç motivasyonunuza ihtiyacınız olmayacaktır. Biraz hoca bu tarz bir hoca ama işte Sivas maçındaki problemlerden bahsedilirken sanki takımın genel fiziksel hali, gücü değil de e, isteksiz, bağırıp çağırarak motive etme kısmından bahsediliyor gibi e, anlıyorum ben.
İsteksizliği.
E, bu hocalardan onları değil, genel kulüp disiplinini yukarı çıkarmasını beklersiniz. E, bu biraz zaman alır, transferlerle güçlenir e, ve antrenman temposu, antrenman kalitesi, iş ahlakı, iş bilinci yükselince e, siz tempolu oyun, rakibi ısıran, parçalayan oyuna sahip olursunuz. Biraz Rangnick, Rangnick e, bu yönde ama tabii ki dediğim gibi sportif direktör, futbol aklı vesaire yaşı ilerlemiş. Hani kendisi ne düşünüyor? Böyle bir projeye nasıl bakar? Bunun neresinde olmak ister? Futbol aklı mı olmak ister? Hocalık yapmak mı ister? E, ikna olur mu? Bunlar çok önemli sorular.
Peki daha demin aslında bu iki hocanın karşılaştırmasına cevap verdin. Ee, şimdi saydığımız altı hocadan senin için ön plana çıkan, yani ben olsam tercihim altı hoca arasında bu hoca diyebileceğin hoca hangisi? Mesela benimkisi şu an en son incelediğimiz hoca bu altı hoca arasında.
Fenerbahçe'nin hani sportif direktörlük, şimdi Emre Belözoğlu'na veda edildi ve sportif direktörlük e, görevi boşta. Bu devam edecek mi, etmeyecek mi? Bence bu önemli bir soru. Buna cevap vermem için. E, devam edecekse
Ali Koç zaten bir sportif direktörlüğe inandığını ve getireceğini söylemişti ki bir sportif direktör gelecek gibi duruyor.
evet. Devam ed- devam edecekse, hani bu Türkiye'den örnek vereyim, Önder Özen olur. E, öyle olmayacaksa yurt dışından bir futbol aklı gelecekse bu e, Rangnick ya da Favre olabilir ve altına ben e, bilmiyorum oraları bırakıp gelirim ama Abel Ferreira daha futbol aklının altında olacaksa Abel Ferreira'yı da e, biraz performans hocası olarak görüyorum.
Teşekkürler değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftalık programımızın sonuna geldik. Bugün saha içinden ziyade biraz daha saha içine oyuncuları hazırlayanları, teknik direktörleri değerlendirdik. Haftaya yeni bölümümüzde görüşmek üzere.
H D I Sigorta sundu.